Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle portakal aşılama hakkında bir video hazırladım. Portakal aşılama, portakal ağaçlarının verimini ve kalitesini artırmak için yapılan bir işlemdir. Bu videoda portakal aşılamanın nasıl yapıldığını ve uygun dönemin ne zaman olduğunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle portakal aşılamanın neden önemli olduğunu ve hangi durumlarda yapılması gerektiğini açıklayacağım. Daha sonra portakal aşılama için gerekli malzemeleri ve aşılama yöntemlerini tanıtacağım. Ayrıca portakal aşılama için en uygun dönemin ne zaman olduğunu ve aşılama sonrası bakımın nasıl yapılması gerektiğini de anlatacağım. Bu video, portakal aşılama hakkında merak ettiğiniz tüm sorulara cevap verecek ve portakal aşılama işlemini adım adım uygulamanıza yardımcı olacaktır. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Portakal ağaçlarının verimini ve kalitesini artırmak için aşılama yöntemi sıklıkla kullanılır. Bu videoda portakal aşılama tekniklerini ve doğru dönemi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Portakal aşılamada farklı teknikler kullanılabilir. En yaygın yöntemler şunlardır: Göz aşısı. Bu teknikte, anaç ağacın kabuğuna aşılanacak çeşidin tomurcuğu yerleştirilir. Kalem aşısı. Bu teknikte aşılanacak çeşidin bir dal parçası anaç ağacın üzerine bağlanır. Yam aşısı. Bu teknikte aşılanacak çeşidin bir dal parçası anaç ağacın kabuğuna yerleştirilir. Portakal ağaçlarının aşılanması için en uygun dönem, kış sonu ve ilkbahar başlangıcıdır. Bu dönemde ağaçlar uyanmaya başlar ve aşı tutma oranı daha yüksek olur. Aşılama işlemine başlamadan önce hem anaç hem de aşılanacak çeşidin hazırlanması gerekir. Aşağıdaki adımları izleyin. Anaç seçimi. Aşılama için sağlıklı ve güçlü bir anaç seçin. Anaç, aşılanacak çeşidin özelliklerini taşımalıdır. Aşı kalemi hazırlama. Aşılanacak çeşidin bir dal parçasını kesin. Dal parçası sağlıklı ve tomurcuklu olmalıdır. Aşı yeri hazırlama. Anaç ağacın kabuğunda, aşı kalemi için uygun bir yer seçin ve kabuğu dikkatlice kaldırın. Aşılama işlemini dikkatli ve özenli bir şekilde gerçekleştirin. Aşağıdaki adımları izleyin. Aşı kalemini yerleştirme. Aşı kalemini anaç ağacın kabuğunun altına yerleştirin. Bağlama. Aşı yerini sıkıca bağlayın. Bağlama işlemi için bant, ip veya özel aşı bantları kullanılabilir. Koruma. Aşı yerini güneş ışınlarından ve zararlılardan korumak için üzerine bir poşet geçirin. Aşılama işleminden sonra aşı yerinin düzenli olarak kontrol edilmesi ve bakımı yapılması gerekir.
Aşağıdaki adımları izleyin. Sulama, aşı yerini düzenli olarak sulayın. Bağlantı kontrolü, bağlantının sıkılığını kontrol edin ve gerekirse yeniden bağlayın. Filiz kontrolü, aşı kaleminden çıkan filizleri düzenli olarak kontrol edin ve gereksiz filizleri temizleyin. Portakal aşılama işlemi, doğru teknikler ve bakım ile başarılı bir şekilde gerçekleştirilebilir. Bu videoda verilen bilgiler, portakal aşılama hakkında temel bir anlayış kazanmanıza yardımcı olacaktır. Daha detaylı bilgi ve uygulama için, deneyimli bir bahçıvan veya ziraat mühendisine danışmanız önerilir. Portakal ağacı aşılama teknikleri, adım adım portakal ağacı aşılamak için öncelikle doğru zamanı seçmek önemlidir. En uygun dönem, ağaçların uyanmaya başladığı ilkbahar aylarıdır. Aşılama için gerekli malzemeler şunlardır: keskin bir budama makası, aşı bıçağı, aşı kalemi, aşı bandı, aşı mastiği. Aşılama işlemine başlamadan önce, aşı kalemi ve anaç üzerindeki aşı yerinin temiz ve kuru olduğundan emin olun. Aşı kalemi, sağlıklı ve meyve veren bir portakal ağacından alınmalıdır. Aşı yerinin ise yaklaşık 10 cm uzunluğunda ve 2-3 cm derinliğinde olması gerekir. Aşılama işlemi için farklı teknikler kullanılabilir. En yaygın tekniklerden biri, çatlak aşı yöntemidir. Bu yöntemde aşı kalemi üzerindeki tomurcuğun, anaç üzerindeki aşı yerine yerleştirilmesi ve aşı bandı ile sıkıca bağlanması gerekir. Aşı yerinin hava almasını önlemek için aşı mastiği ile kapatılması önerilir. Başarılı portakal ağacı aşılaması nasıl sağlanır? Başarılı bir aşılama için dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Aşı kalemi ve anaç uyumlu olmalıdır. Aşı yerinin temiz ve kuru olması gerekir. Aşı bandı ve mastiği doğru şekilde uygulanmalıdır. Aşılanan ağaç yeterli su ve gübre ile beslenmelidir. Portakal ağacı aşılamasından sonra ağacın bakımı ve bakımı aşılanan ağacın düzenli olarak sulanması ve gübrelenmesi gerekir. Ayrıca aşı yerinin kontrol edilmesi ve gerekirse aşı bandının yenilenmesi önemlidir. Aşılanan ağaç ilk meyvelerini 2-3 yıl içinde vermeye başlayacaktır. Portakal ağacı aşılamasında sık karşılaşılan sorunların çözümü. Portakal ağacı aşılamasında en sık karşılaşılan sorunlar şunlardır: Aşı kalemi tutmaz. Aşı yeri enfekte olur. Aşılanan ağaç meyve vermez. Bu sorunların çözümü için aşılama işleminin doğru şekilde yapılması ve ağacın bakımı ve beslenmesine dikkat edilmesi gerekir.
Gerekirse bir ziraat mühendisine danışılması önerilir. Sonuç: portakal ağacı aşılama, sağlıklı ve verimli ağaçlar yetiştirmek için önemli bir tekniktir. Doğru teknikler ve bakım ile portakal ağacınızı başarıyla aşılayabilir ve lezzetli meyvelerin tadını çıkarabilirsiniz.